Atom Bilişim'in sunduğu altı P C Pazar serisi başlıyor. Yeni bölümümüzün açılışıyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle bu bölümde de bana destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. dokuzuncu bölüme geldik. Total bütçemiz yüz yirmi G B'nin üzerine çıktı. Öncelikle bunun için hem sizi hem kendimi tebrik ediyor ve buradaki tebrikleri de alıp teşekkür ediyorum. Sonrasında da bölümümüzü atlamadan önce şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Atom Bilişim'le bir partnerliğimiz var. Bu partnerlikte bana özel çıkartılan bir bilgisayar var. Bu bilgisayarın dışında dörtlü sekizli sistemlerimiz var. Oradaki bütün sistemleri de açıklamadan ve yorumlarda sabitlenmiş yorumdan görebilirsiniz. Onun dışında Atom Bilişim YouTube kanalında düzenli içerikler üretilmeye başlandı. Ellerindeki sistemleri, mini bilgisayarları ve her şeyi orada görebilirsiniz. Onu da zaten sağ üstte kartlara ekledim. Atom Bilişim YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Şimdi lafı fazla uzatmadan hızlıca bölümümüze atlayalım. Bakalım bu bölümde neler yapmışız.
Arkadaşlar hazır mısınız? Daha güzel, daha mutlu, daha adil, sevgi dolu bir dünya için.
Aksın bu dünya.
Yeni bölümümüzün açılışında ufak bir e, emanet işiyle başlıyoruz. Şöyle şunları bir alayım. E, ne yaptığımızı anlatacağım. Bir tane Rockshit'in setimiz vardı. Usian yirmi yediden yani diğer nicki Asosyal Priest'ten bir iki item almıştık. Heh, şöyle kendisi de gelmiş. Harika. Trade'imizi atalım. Öncelikle ondan şu itemları emanet almıştık. Onu bir teslim edelim. Yani Z üçten e, bana emanet edip sonrasında gitti. Bir tane de F P setimiz var biliyorsunuz. Bunu da sattık arkadaşımıza. Şöyle cüzemde parası vardı. Onu da teslim edeyim. Nasıl yaptığımızı anlatacağım. Öncelikle bir kontrol edeyim. Nick doğru mudur? Usian yirmi yedi doğrudur. Hayırlı olsun. Buradan bir yirmi beş M'lik kar elde ettik. Onu söyleyeyim. Şöyle abi e, dört yüz elli M para vermişti bana. dört yüz elli M para artı eşyalarını vermişti bana. F P seti satın aldı. üç yüz elli M ben aldım. yüz M'ini ona teslim ettim ve eşyalarını verdim. Böylelikle hayırlı olsun dedik. Ya video açılışında da böyle karmaşık bir şeyle girmek istemezdim ama hayırlı olsun. Umarım arkadaşımızın da işine yaramıştır. Ha, araya biri trade sokmaya çalışmış bak onu da söylüyor. Neyse yani böylelikle videoya yirmi beş M bir karla başlamış olduk. Hayırlı olsun. Bakalım devamında ne karlar edeceğiz. Yeni bölümümüz hızlı başladı. Bakalım şu P M'lerden başka bir şeyler çıkacak mı? Evet abi şimdi yine bir int B P bir arkadaşımız çar bozuyormuş. Bir tane e, Smite Hammer alacağız. Daha fazla item'ı da vardı ama param yetmedi. Ya param yetmedi, param yok. Öyle bir durumdayız. O yüzden şimdi Elena Gen'le bir trade'imiz olacak. Evet, trade geldi. iki yüz yetmiş beş M karşılığında bir tane artı yedi Smite Hammer alacağız. yüz on sekiz atak. Zaten biliyorsunuz Smite Hammer'ı mı anlatayım şimdi size. Yani bir tane Smite Hammer aldık. Şu an sell fiyatı üç G B'ye kadar düşmüş. Yani şöyle göstereyim. Şöyle bakalım. Smite Hammer'lar şu anda sell'de zaten üç G B bandına düşmüş. E, Elona gene hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum bu arada. Yani e, buy fiyatından verdi sağ olsun. Hayırlı olsunumuzu da yazdık. Diğer itemlarını da almak istiyorum ama e, dediğim gibi bütçem şu an hiç yok.
Bakalım devamında bir şekilde ayarlarız. Şimdi şu elimdeki eşyaları satmaya çalışayım. Olur da bir şey satabilirsem zaten Elon'a gene ben tekrar yazarım. Elindeki diğer eşyalar için bir pazarlık yaparız. Evet abi, gecenin üçünde Z bire girdim. Z bire neden girdim? Ticaret için falan gelmedim bu sefer, onu söyleyeyim. Hasretle konuşuyorduk. Birkaç gündür klan işlerini halletmeye çalışıyor. Sonunda halletmiş. Işınlanamıyorum, param yok. Klanı kurdu vesaire. Yakında da Royal falan basmayı planlıyor. Dedim bana Elay'ını ayır abi. Şimdi Z bire girdim. Gece saat üç. Elay almak için Z bire geldim. Şimdiden yerimizi kapalım, sonradan kaptırmayalım. Heh, Alliance'ımız geldi. Şimdiden hayırlı olsun. Şimdi Hasret'in Elay'ına girdik. O burada da bayağı çar varmış. Neyse, yakında pelerinimiz değişebilir. Ne yapacak bilmiyorum. Bakalım farklılıklar gelsin. Yakında yırtık pelerinimiz falan olabilir yani. Bilmiyorum artık. Ona da artık hayırlısı diyelim. Evet abi, iki günlük aranın ardından tekrardan pazarımızın başındayız. Şöyle elimizde bir tane seksen iki mage'imiz vardı. Bunu alalı bayağı oldu. Bunu Osman'a vermiştik, sonra geri aldık falan derken bir süredir elimizdeydi. Atelstan'a vereceğiz abi. Güzel de bir fiyata veriyoruz aslında ama nedense elimizden gitmedi bir şekilde. Şöyle trade'imizi atalım, atamıyoruz. Yani şimdi bütün işlerimizi G B ile yaptığımız için buradan kar yazacağız ama totale baktığımızda uzun vadede bundan bir zararımız var. Şöyle ringimizi verelim. Karşılığında beş yüz yetmiş beş M alıyoruz. Hayırlı olsun. seksen iki level mage. Ha, o karaktere bakacak tabii önce. Şöyle teslim ettik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Selam gelmişken karşılığında biz de bir selamımızı duralım. Güzel bir char, seksen iki level, yüzde otuz dört bildiğim kadarıyla görevleri duruyor. Skill stat sıfır. Üzerine bir de altı yüz K'da N P'si var. Hayırlı olsun. İnşallah keyif alarak oynarlar diyelim. Oradan devam edecek olursak bu karakterden tam olarak kırk beş M bir kar yazdık. Ama dediğim gibi hani uzun vadede bakacak olursak bir zarar var. Ama zaten bizim bütün ticaretlerimiz G B ile döndüğü için buradan kar yazacağız. Devam edelim. Şimdi bakalım neler alıp satacağız. Üzerimde biraz pus eşyası vardı. Şunları da pazara atayım. Belki şunları da satarız. Bu arada iki günlük aranın ardından da gerçekten oyuna adapte olmak da zor oluyormuş. Onu da söyleyeyim. Evet abi. Şimdi bir tane ring alacağım. Ether'dan bir tane farm çarı varmış. Skill statını sıfırlamış sağ olsun. Şöyle trade'imizi atalım. Ya kaç verilir çok emin olamadım. Umuyorum çok, e, az vermiyorumdur. İşine yarayacak bir fiyat veriyorumdur. Şöyle abi seksen üç level yüzde yüz bir priest alıyoruz. Hayırlı olsun. Skill stat sıfır, kırk defi var. Çok basic bir farm çarı. Hayırlı olsun. İnşallah güzel bir fiyatı satarız. Ona, ona göre de zaten, e, planlamasını yaparız. Dediğim gibi beş yüz elliye aldık. Kaç satarız şu an için bilmiyorum. Ama güzel bir kar edeceğimize eminim. Hayırlı olsun. Onun dışında diğer ringi de artık pazara koymaya başlayacağım. Heh, selam da geldi. Biz de karşılığında selamımızı duralım. Hayırlı olsun abi. Evet abi, geçenlerde Glaive sattığımız For Demon'dan bugün bir, e, Drake alacağız. Trade'imizi atalım. Şöyle şimdi üç yüz yirmi M vereceğim. D A bir Philosopher Drake alıyoruz. Hayırlı olsun. üç yüz yirmiyi almıyoruz bu arada, onu söyleyeyim. Şöyle bir trade'i kabul edelim. D A Drake'imiz hayırlı olsun. Bunu beş yüz otuz M aldık. Kalan iki yüz on M'i akşam vereceğiz abi. Onu söylemiş olayım. Akşam bir karakter ticaretimiz de olacak. Onu yaparken o eksiği de tamamlayacağız. Şimdiden hayırlı olsun. Bundan ne kadar kar ederiz bilmiyorum ama şu an piyasada sadece bir iki tane var. Şöyle bakalım. Philosopher D A sekiz yüz elliye koyulmuş. Magic D A dokuz yüz, dokuz yüz kırka koyulmuş. Burayı nasıl yaparız?
Aşağı yukarı yedi yüz elliye falan gideceğini varsayıyorum ya. Duruma göre tabii değişir ama ona bakacağız. D A bir direkimiz oldu. Hayırlı olsun. Elimizdeki itemlar bir tık zor itemlar ama zaman içinde satacağımız itemlar. Bu da güzel bir item. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun diyelim. Ne zaman satarız bilmiyorum. Evet abi, pazar çarımızdan Lunar War Belt'imizi alıyoruz. Şurada bir tane arkadaşımız var. Novichok. Sanırım e, okçuyu bozuyor. Başka bir çar yapıyor. E, trade'imizi atalım. Ona teslim edeceğiz. Hayırlı olsun. dört derken trade'i bozdu. Gidiyor. Ah, parayı unutmuş geliyormuş. Onu burada bekleyelim. dört yüz seksen eme verdik. Çok bir kar yazamadık ama olsun, sağlık olsun. Ticaretin dönmesi lazım. Bir de elimizde biraz para olması lazım. Item geliyor. Alamıyoruz. Bu yüzden aslında çok da istediğim noktalarda dolaşamıyorum. Ama hayırlısı olsun. Şöyle geldi. Bu arada çarı da güzelmiş ha. Şöyle trade geldi. Item'ımızı verelim. Karşıda dört yüz seksenimizi aldık. Hayırlı olsun. Ona da hayırlı olsun. İnşallah işine yarar. Hayırlı olsunumuzu da yazdık. Oh, bir de büyüdü. Kocaman da oldu. Bezoar kullanmam lazım ya benim de. Karakteri göstermek bayağı işe yarıyor. Bu arada kadın okçuyu ben çok sevmiyorum ama güzel de duruyor ya. Bir mitrillerle bir hoş duruyormuş. Neyse bir gün ben <laughs> Elmorad'a çevirirsek klanı Elmorad'da kadın yaparız abi. Kadın olarak pazarcılığımıza devam ederiz. Hayırlı olsun. Novichok'a da hayırlı olsun. İnşallah keyif alarak oynar diyelim. O zaman devam edelim. Bakalım başka neler alıp satacağız. Evet abi, bugün For Demon'la konuşmuştuk e, karakter için. Şöyle elimizde bir tane yüz defli seksen üç level rogu'muz vardı. Ona vereceğiz. Yani ona vereceğiz aslında ama şu anda arkadaşı gelmiş. Ona teslim ediyormuşuz. Burada çarkasyon bir iki üç. Güzel fiyat, hem onlar için işlerine yarayacağına inandığım bir fiyat. Hayırlı olsun. seksen üç level yüz defli rogue abi. Mis gibi çar. Şöyle yedi yüz M'de bize ulaştı. For Demon geldiğinde onunla zaten tekrar konuşacağız. Hayırlı olsun. Borcumuz da var adama. Onu da teslim edeceğiz. Arkadaşa da hayırlı olsun yazdım. Bir incelesin. Elimizde de bir tane seksen üç priest'imiz kaldı. Bir incelesin çarı. Bundan seksen M'lik bir karımız var. For Demon'ı da bekliyorum. Ona da iki yüz on M borcumuzu vereceğiz. Onu da unutmadım. Birazdan burada olacakmış. Ona da borcumuzu teslim edelim. Evet abi, zıplayan adam geldi. Şöyle trade'imizi atalım. Borcumuzu da halledelim. Şöyle bir iki yüz on M'lik bir borcumuz kalmıştı. Onu da teslim ettik. Hayırlı olsun. Bize güzel bir draki verdi. İnşallah onun için de iyi olur diyelim. Şimdi ona başka bir draki bulacağız. Selamımızı verelim aynı anda. Güzel de denk geldi. Şu kuruyanı bir ara deneyeceğim ya. Vallahi bak güzel çar. Neyse geyiği bir kenara bırakalım. Pazar yapmaya devam. Evet abi, şimdi yalandan böyle pazarımızı doldurmalık bir item alacağız. Superior bir tane sanırım sekiz M D basmış. yüz elli beş M'imizi verelim. Hayırlı olsun. Ne kadar kar ederiz bilmiyorum ama hayırlı olsun. Bu M D sekizlerde falan çok kar yok ama sağ olsun. E, dedi ki uyguna vereyim. Yok dedim, hani buy fiyatından alalım en azından. Sağ olsun, o da gerçekten hani uyguna vermek istedi. Teşekkür ediyorum. Şimdi devam edelim. Böyle bir iki bir şey daha satacağız. Az önce bir şeyler daha sattık. Bunların hepsini en son toplu olarak söyleyeceğim zaten. Fabric sette Large Breaker varmış. Onları da bir çekelim. Şöyle seksene mi anlaştık? Fabriklerin fiyatı ne biçim düşmüş ya. S T R sekiz seti varmış. Yanında bir tane Large Breaker varmış. Farmdan soğutmuşlar yine her zaman olduğu gibi. Bir farmcının canını yakmışlar. Zero böyle bir yer abi derken alamadık. Niye alamadık? Evet abi, şimdi düzelttik. seksene mi koyduk? Seti tekrar aldık. Hayırlı olsun. Ne yapmış olduk? Bunları ben not alırım zaten. E, duruma göre en son zaten videonun sonunda kâra ekleriz.
Ya ufak tefek karlar. Buradan da Superior'a teşekkür ediyorum. Umarım farm dışında da keyif alarak oyun oynar. Gerçekten farmda, Zero'da farm atmak bir eziyet. Allah sabır versin diyelim. Evet abi, gece yatmadan önce ufak bir ticaret için Karusgate'e geliyoruz. Şöyle Karusgate'e geldik. Eski bir çarımızdan Off-White'tan birkaç item alacağız. Neler alacağız bir bakalım. Bir tane Hellbreaker'ımız var. Yanında bir şeyler daha gelecek dedi. Ona göre fiyat vereceğim. Bir bakalım neler geliyormuş. Neyse Hellbreaker'ın parasını koyalım. Ondan sonrakilere bakarız. altı yüz yetmiş hemen Hellbreaker'a anlaştık. Hayırlı olsun. Şöyle bir bir Hellbreaker alıyoruz. Bunu bir alalım. Sonrakilere bakacağız. Neler gelecek ben de merak ediyorum. Detay vermemişti. Ha. Tamam, bir S T R set geliyor. Bunu kaça alırız? Onu bir hesaplayacağım. Tamam, bir trade daha atalım. Ben şunun hesaplamasını yapayım. Hellbreaker altı yüz yetmiş aldık. Diğerlerini kaça aldık onu konuşacağız. Dur bakalım bir. Evet abi, diğer dört parça fabrik ve takılar için de şöyle bir elliden verelim. Yani aşağı yukarı yeterli olur diye varsayıyorum. Olmasa da artık e, helal etsin diyelim. elli M onları da almış olduk. Hayırlı olsun. altı yüz yetmiş M bunu, elli M'e de şurayı aldık. iki dakika içinde iki set fabrik yapmış olduk ya. Şöyle bir selamımız duralım. Neyse ben bunları satarım zaten. E, bunları listeye ekleyeyim. Sonrasında tekrardan buluşalım. Evet abi, şimdi Void ile ufak bir ticaretimiz olacak eğer buralardaysa. Elinde bir tane Lugias'la bir tane e, S S varmış. Onları bir alalım dedim. Şöyle bir yüz doksan M teslim edelim. Tam bir B P Unde eşyaları. Şöyle bir tane Lugias artı altı, bir tane S S artı altı aldık. Hayırlı olsun. Selamımızı verelim. Hayırlı olsun, inşallah işine yarar para diyelim. Devam edelim. Birkaç gündür tam ilgilenememiştim. Bugün bir tane ticaretle devam ediyoruz. Şimdi üzerime Warrior Pendant artı ikiyi aldım. Arkadaş Tail Village'da bekliyormuş. Tail'a gidelim. Burada Mesut Bahtiyar. Selam olsun ona da. Şöyle trade'imizi atalım. Hadi bakalım parası gelsin. altı yüz yetmiş M'e teslim ediyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsunumuzu yazdık. Güzel abi, bunu da sonunda vermiş olmamız mutlu ediyor. Warrior Pendant çünkü yani çok seri bir item değil ama güzel bir item. Bence tatlı oldu. Bundan tam olarak kırk M bir kar yazdık. Hayırlı olsun. E, güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey var. E, birkaç gündür bir sürü eşya satıldı. E, bunları tek tek kayda gireceğim eşyalar değildi. O yüzden şimdi aşağıyı güncelleyeceğim zaten. Şöyle abi, tüm satılan eşyaları hesapladığımız zaman toplam karımız iki yüz on bir nokta dokuz M. Onu şu anda güncelliyorum. Her item'ı aldığım sattığım zaman giremedim ama bir miktar kar ettik. Onu da söylemiş olayım. Şükür şu sıra kar ediyoruz. Çok hızlı gitmiyor eşyalar ama gidiyorlar. Elimizde bir de Raptor'umuz kaldı. Şunu da versek daha da güzel olacak ama onu da zaten satarız zaman içinde. Diyelim. Ha şurada bir tane de Hellbreaker'ımız var. Bu da önemli item. Bunu da unutmayalım. Evet abi, geçen gün aldığımız Judy Belt'e de bir talip çıktı. Onunla da anlaştık. Teslim etmeye götürüyorum. Şurada arkadaşı seriden bulalım. Güzel bir fiyat anlaştık. Eğer burada bulursak, ha burada arkadaş hazır bekliyor. Kahveyle konuştuk. Daha doğrusu direkt o teklif verdi zaten. Judy iki on seksen olur mu demiş. Ben bıraktım. Ondan da parayı bekliyoruz. Güzel bir fiyat anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun.
on nokta sekiz G B'yi böylelikle teslim alıyoruz. Hayırlı olsun. Yazalım. Güzel abi. Yani no, alırken bir tık fazla fiyat vermiştim. O yüzden hani satarken zorlanırız diye bekliyordum. Birkaç günde bekledik şimdi. Yalan yok ama, e, güzel fiyata gitti. Arkadaş direkt olarak on seksen olur mu demiş. Benim de zaten kafamda sorsa son ne olur dese söyleyeceğim fiyat on seksendi. Onu da almış olduk. Judy'yi de böylelikle satmış olduk. Judy'den karımız altmış M oldu. Hayırlı olsun. İnşallah daha karlı alışverişlerde devam ederiz diyelim. Şimdi ben devam edeyim. Şu H P Raptor'u da artık satmanın vakti geldi. Elimizdeki H P X Raptor'a bir talibimiz var. Tanıdığımız bir yüze gidiyor. Semiko'ya vereceğiz. Şöyle bir önce üzerimize para alalım. Işınlanacak paramız yok. Bu arada Semiko'yu da biliyorsunuzdur. Aynı zamanda onun da pazar YouTube kanalı var. Ee, onu da zaten buraya eklerim. İzlemenizi öneririm. Raid'imizi atalım. H P X Raptor'umuzu teslim edelim. O da bir müşterisi için alıyormuş. Böyle bir, e, köprü oluşturmuş olduk. yirmi G B'ye teslim ediyoruz. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum bu arada. Hiç, e, üzerine konuşmadık uzun uzun. yirmi dedim, sağ olsun o da okey dedi. Hayırlı olsun. Bu Raptor'dan tam olarak bir G B'lik bir karımız var. Buradan tekrardan Semih'e selam olsun. Tekrar son selamımızı verelim. Şimdi Raptor'umuzu sattığımıza göre geri Z üçe geçebiliriz. Evet abi, şimdi gece yatmadan ufak bir ticaretle kapatacağız. Ed'le konuşmuştuk. Yan çarıyla geldi. Birkaç item alacağız. Bir teslim alalım. Hazır üzerimizde para varken nakit şey item'a çevirmekte fayda var. Bir sekiz H P set, bir tane Lilime. Şöyle üç yüz altmış M teslim edelim. sekiz fabrik H P set artı sıfır. Ha, rebmiş bu. Bu reb olmasa iyiydi. Bir tane de Lilime. üç yüz altmış M hepsini aldık. Hayırlı olsun. Blandos da yazmış, yeni bir ticaret için Karusgate'e ilerliyoruz. Aynen öyle abi. Şöyle abi, bunları ne kaç yazdık onu söyleyeyim. S T elli beş, S S'i seksen bir tık pahalı aldım ama sıkıntı yok, satarız. Bunu da iki yüz yirmi beş M'den aldım. Bakalım bunlardan ne kadar kar edeceğiz. Set de zaten seri giden item. Yani çok kar bırakmıyor ama seri gidiyor. Lilime de zaten her türlü kar bırakır. Devam edelim. Bunları gidelim pazara atalım. Evet abi, şimdi Loviatar'la pazarlığımızı yaptık. Güzel bir anlaşma yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah onun için de işine yarar bir fiyattır. Sanırım çar bozuyor. Güzel bir item seti alacağız abi. Şöyle on altı G B teslim ettiğimde bir tane bug'lı trial set alıyoruz. Şöyle yedi kafalık, dört göğüslük, altı donluk, yedi kol, yedi bot, sekiz Iron Impact, sekiz fabrikler ve Large Breaker geldi. Diğerlerini de şimdi verir. Heh, trade geldi. Eksik parçalar da gelecek. iki tane S T R H P set ve ek olarak da, e, dediğim gibi bug'lı set. Şimdi neyi ne kadar aldığımızı söyleyeceğim. Ondan önce setimiz gelsin. Onları bir toplu hesaplayalım. Şöyle abi, H P set yediymiş. Onları geri veriyoruz. E, S T R set aldık. Olur. Şöyle abi, Loviatar'la karşılıklı durduk. Selamımızı verelim. Teşekkür ediyorum. Umarım işine yarayan bir ticaret olmuştur. Bizim için en azından güzel bir ticaret oldu. Nedenini şimdi açıklayacağım. Şeyleri koyduğumuzda şöyle söyleyeyim. Bunu beş yüz elli M aldık. yirmi beş M aldık. S T R seti de altmış M aldık. Buradan kar etme amacımız var ama diğer setten kar etme amacımız yok. Şöyle abi, kafalık yedi, göğüslük dört, donluk altı, kolluk ve bot yedi. Kanalda bir anket açmıştım. Muhtemelen planladığımız şekilde gidiyor. Anket sonucunda da karakterimizi yani Priest'imizi dizeceğiz. Onu almış oldum aslında bu seti. dokuz G B'ye üç parça yedi, bir parça dört, bir parça altı. Bug'lı set aldık. yedi set alamazdım zaten. yedi sete param yetmezdi şu an. Yani yedi sete şu an para vermeyi düşünmüyordum. sekiz çitin set almayı planlıyordum. E onu almaktansa dokuz G B'ye en azından trial set almak daha mantıklı oldu. Güzel abi, hayırlı olsun. Anket sonucuna göre bu seti Priest'imize aktaracağız. Onun dışında şuradan Hellbreaker'ımızı vereceğiz. Ek olarak eğer bulabilirsek bir de yedi D S alacağız. Ama o tabi duruma göre bakacağız ona. Onu da söylemiş olayım. Şuralardan ne kar ederiz onu yazarız. Buradan bir kar amacımız yok. Onu da tekrardan söylemiş olayım. Normalde çok girmek istemediğim bir yere giriyoruz tekrardan. Int B P itemları alacağız biraz. Nerede bir bulalım. J Monica Int B P'yi bırakıyormuş. Karakterde gördüğünüz gibi Paladin. Şöyle on altı buçuk G B karşılığında sekiz Smite Hammer, Belt, Ruby ve Chitin'leri alıyoruz. Ee, devamını zaten gösteririm şimdi. on altı buçuk G B'yi aldık. Hayırlı olsun. E bunları böyle parça parça almadım. Set olarak aldım ama en son sattıkça zaten ne kadar kar ettiğimizi yazarım. sekiz Smite Hammer'ı bir ihtimal alıcısı olabilir. O yüzden onu da söylemiş olayım. Bu arada Metallica'da, Metallica Slay de geldi. Ona da selamımızı duralım. Ona da item arıyoruz da daha ayarlayamadık. Yakında onu da ayarlayacağız. Şöyle Monica'ya da selamımızı duralım. Devam edelim. Bunları sattığımızda zaten tekrardan buluşuruz. on beş yıl aradan sonra oyuna başlayan bir dostumuz için başka bir dostumuzdan biraz item alacağız. Mafya birkaç item varmış. Onları söyledi. Bunları alabilir misin dedi. Dedim ayarlarız abi. E, verdiği itemlar da tam olarak diğer arkadaşımıza yarıyor. Şöyle bu arada daha önceden ticaretimiz olduğu için bayraklarıyla gelmiş sağ olsun. Selamımızı iletelim. Şöyle trade'imizi atalım. Böyle on dokuz nokta yedi G B'yi koyuyoruz. dört parça artı altı mitril, artı bir Judy ve sekiz çitin kafalığı alıyoruz. Hayırlı olsun. Zaten çok fazla bir şeyimiz olmayacak. Hani herhangi bir kar koyarak almıyoruz. İki tarafında aslında aracılığı olmuş oldu ama çok güzel denk geldi. Şöyle selamımız duralım. Bir de aynı ana denk geldi. Harika oldu. Şimdi şu seti, e, arkadaşımıza vereceğim. Buradan herhangi bir kar koymayacağız. Oyuna dönen arkadaşlarımıza arada böyle ufak, e, destekler mümkün olduğunca yapıyorum. Dostluktan zarar gelmez. <laughs> Bu arada dünyadan mafyaya cevap ver demiş abi, eyvallah. Mafya'da tekrardan teşekkür ediyorum. E, güzel bir fiyatta anlaştık. Şu set direkt gidecek. Bunu da takabiliyor olsaydım giyerdim ya, tüh. <laughs> Neyse. Hatta bölümü de burada ufaktan kapatalım. Bir sonraki bölümün açılışında bunları teslim ederken başlarız. Hayırlı olsun diyelim. İnşallah karlı ticaretlerimiz devam edecek. Bu bölümlükte bu kadar oldu. Şu anda ekranda bu bölümde yaptığımız tüm karı görüyorsunuz. Çok karlı bir hafta olmamış olabilir. Çünkü elimizde biraz kitleyen itemlar var. Bunlardan yavaşça kurtuluyoruz ama onu da söylemiş olayım. Buradan ticaret yaptığım tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Bu arada ekranda gördüğünüz karda bir ufak bir yükselme var.
Burada da Ben Hasret'le aramızda ufak bir ticaret oldu. Benim gücüm yetmediğini ona söylüyorum. O da böyle ticaretlerinde ufak güzellikler yapıyor. O yüzden kazancımıza bir tık katkısı oldu. Bunu da söylemiş olayım. Bu arada biliyorsunuz Atom Bilişim'de güzel bir anlaşmamız var. Yakın zamanda yatay kasalardan dörtlü P C elime ulaşacak. O dörtlü P C ulaştıktan sonra onun da zaten detaylarını çekeceğim. Yine açıklamada ve yorumlarda sabitlenmiş yorumda göreceğiniz gibi dünyadan P C çıktı abi. Hem dünyadan P C'ye hem de çoklu P C'lere aşağıdan bakabilirsiniz diyeyim. Şimdi bölümü kapatalım. Bakalım bir sonraki bölümde daha başka neler yapıyor olacağız.